Bugünkü sorumuz çarpanlara ayırma konusu. Çarpanlara ayırma ve sayıların iç içe geçtiği bir soru hazırladım. Muhteşem bir soru. Bakalım sorumuz bize ne demiş? A ve B farklı pozitif tam sayılar ve C asal sayı olmak üzere. A kare eksi AB eksi 2B kare eşittir C ise A'nın C cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Doğru cevaplarımız A, B, C, D, E şıklarından bir tanesinde yer almakta. Sevgili dostum, eğer benden önce çözmeyi başarırsan yorumlara yazarsın. Hadi bakalım çözümümüze geçebiliriz. Öncelikle şuradaki A kare eksi AB eksi 2B kare eşittir C ifadesini alıp şuraya yapıştıralım. A kare eksi AB eksi 2B kare eşittir C. A kare eksi AB eksi 2B kare sanki çarpanlarına ayrılıyormuş gibi gözüküyor. Tekerleme gibi oldu. A kareyi A çarpı A yapalım. Eksi 2B kareyi de eksi 2B çarpı B yapalım. Sevgili dostum, test edeceğiz. A çarpı eksi 2B eksi 2AB yapar. A ile B'nin çarpımı da AB yapar. Topladığımız zaman şuradaki eksi AB'yi veriyor mu? Veriyor. O zaman doğru yoldayız. Biz çapraz çarpım yapacağız. A artı B çarpı A eksi 2B şeklinde çarpanlarını ayıracağız. Hakikaten de test ederseniz doğru olduğunu görürsünüz. Neye eşitmiş bu? C'ye. C'nin asal sayı olduğunu hatırlayalım. C asal sayıysa hangi sayıların çarpımından meydana geliyordur? Sadece ve sadece 1 çarpı C. O zaman buradaki C 1 çarpı C ise A artı B ya da A eksi 2B'nin birisinin 1 olması gerekir. Diğerinin de C olması gerekir. Ama hangisi 1, hangisi C? Bir fikriniz var mı? A ve B pozitif tam sayılar diyor, gördünüz mü? O zaman A artı B toplamı 1 olamaz ki. İkisi farklı pozitif tam sayılarmış. Birden daha büyük bir değer olması lazım. O zaman burası C'ye eşit. A eksi 2B de 1'e eşit. İşte bunu yakaladığınız andan itibaren soru çözülmeye başlıyor. A artı B eşittir C'yi bir yazalım mı? Tamam. Altına da A eksi 2B eşittir 1'i yazalım. Şimdi sevgili kardeşim, taraf tarafa işlem yaparak B'leri yok etmek istiyorum. Yukarıdakini 2 ile çarpacağım. Ne yapmak için? B'lerin katsayılarını eşitlemek için. 2A artı 2B eşittir 2C oldu mu? A eksi 2B eşittir 1'i de altına yazdım. Şimdi topladığımız zaman 2A artı A'dan 3A gelir. 2B ile eksi 2B birbirini cennete götürür. Eşittir 2C artı 1. 3'ü öbür tarafa bölme olarak gönderelim. Yani A eşittir 2C artı 1 bölü 3. İşte aradığımız cevap. A eşittir 2C artı 1 ne? <laughs> A eşittir söyleyemeyeceğim bir dakika. A eşittir 2C artı 1 bölü 3. Doğru cevabımız C şıkkı. Bir dahaki videoda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beğenmeyi unutmayın.